Merhaba arkadaşlar. Şimdi px polinomunu x küp eksi 1'e böldüğümüzde x küp eksi 1'de çarpanlarına ayırarak yazıyorum. Bir bx polinomu olsun. Kalanın x kare artı 3x eksi 2 olduğu söylenmiş. Şimdi biz biliyoruz ki bir a sayısını b'ye böldüğümüzde bölünce kalan k oluyorsa burada a sayısını b çarpı c artı k şeklinde yazabiliriz. O zaman bu kuralı polinomumuz içinde yazarsak px x eksi 1 x kare artı x artı 1 çarpı bx artı x kare artı 3x eksi 2 olur. Şimdi px polinomunun buraya bölümünden kalanı arıyorsak eğer zaten şu kısmın değeri 0 olacak. Çünkü biz x kare artı x artı 1 eşittir 0 diyeceğiz. Ve x kare yerine eksi x eksi 1 yazacağız. Burada eksi x eksi 1 yazdığımızda bu kısım 0 olur. Dolayısıyla çarpımları da 0 olur. O halde biz bu ifadede x kare gördüğümüz yere eksi x eksi 1 yazalım. Eksi x eksi 1 artı 3x eksi 2. Eksi x artı 3x 2x oldu. Eksi 1 eksi 2 eksi 3 oldu arkadaşlar. Cevabımız da Edirne olur.